Bizim avlumuz çok genişti. Böyle ırgıncak kuradık. Göbeğine kömür katardık. Gıcır gıcır minerdik. Dönerdik. Hoca bilir belki değil mi?
O ne?
Irgıncak.
Bilmiyorum.
İki tane, bir tane yerine gidin bunu göbeğine, biri burayı miniyor çocuğun. Biri bu yanına kafası, birinin bu yanına kafası, böyle miniyor, dönüyordu işte. Irgıncak diyorlardı ondan. Ona çelik çomak, oradan soracağım. Sonra ay sürmesi, göt kazmacı deyledim çocuklar. Yerler oyaladım, koşturuladım, tutaladım. Zekilek oynaladım. İşte öyle öyle zamanı geçirildi. Evcik oynaladım. Böyle anneciğim rahmetli gele izin verirlerdi. Küçük küçük göveçlerimiz vardı. Yemekler pişirdik, evcikler pişir ederdik, yemekler, aş pişirirdik. Toplanırdık, hep beraber yerdik. Öyle her şeyler.